Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisinin Miran karakteri dizi bittikten hemen sonra Kaderimin Oyunu dizisinin başrolüne çekildi. Kaderimin Oyunu dizisiyle ekranlara geri dönen Akın Akınözü'nden yeni görüntüler, yeni fotolar geldi. Hayranları tarafından hep izlenilen, reytingleri alt üst olan oyuncumuzu buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.